İnanıyor musun artık mucizeye?
Mucize mi? Abi senin olayın başka. İstenmeyen sonuçlar en istenmeyen anda oluyorsa, biriyle karşılaşman en kötü zamana denk geliyorsa buna Murphy kanunu diyoruz.
Tamam sen Murphy de, diğeri olasılık desin, öbürü kader kısmet desin. Sonuçta karşılaştık biz. Onu gördüm. Gözlerine baktım. Aşkın mucizesi bu.
Peki ne yapacaksın bundan sonra? Anlatsana kafandakini güzelce, planın ne?
Plan yok. Söyleyeceğim tek şey var.
O da benim dünyamda artık Sevda var.
Gerisi yansın kül olsun. Paşam, senin dünyanda Rana da var artık. Hani şu yüzük taktığın kız, nişanlı. Öte yandan bir de Nüzhet Hanım var ki senin dünyanda. Duyarsa seni de o kızı da lime lime eder.
Sevgili nişanlım beni mi özledi yoksa?
Konuşmamız lazım Rana.
Konuşuruz hayatım. Acelesi mi var?
Var.
Önemli bir şey o zaman. Peki, nerede buluşalım?
Ablamın bu. Ablam hiçbir yere gitmiyor. Biz burada kalacağız.
Elbette burada kalacaksınız. Ben ablanı da seni de hiçbir yere göndermem. Korkma sakın. Seninle bir anlaşma yapalım mı? Sen beni burada gördüğünü kimseye söyleme. Ben de sizi koruyayım. Anlaştık.
Tamam.
Anlaştık o zaman.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nusret Hanım dışarıda yediğimizi duymasın. Lafa nasıl başlayacağını bilemiyorsun değil mi?
Bu kadar belli oluyor mu?
Hayır. Ama bunu fark edecek kadar yakınım sana.
Bak Rana ben
Çocukken ne güzeldi değil mi? Tek derdim sabahtan akşama kadar oyun oynamaktı. Bir de İstanbul'a geleceğimiz günü iple çekiyorduk. Başka bir ülkede yaşadığımızı sanıyorduk, hatırlıyor musun?
Ben yapamıyorum Rana. Hata yaptım. Çok üzgünüm.
Hata mı?
Başka bir kıza aşık olduğum halde seninle nişanlandım.
Ben de kabul ettim. Biliyordum gerçeği.
Evet ama biliyor olman gerçeği değiştirmiyor. Ben unutamıyorum onu. Seninle evlenirsem en büyük haksızlığı sana yapmış olurum. Lütfen affet beni.
Bir günde ne değişti?
Onu buldum.
Nerede? Ne zaman?
Lütfen artık başka şeyler sorma, olur mu? Sadece üzgünüm gerçekten.
Mutlu ol isterim.
Umarım bir gün affedersin beni.
Nerelerdeydiniz kızım? Merak ettik.
Kızım, iyi misin?
Biz Kerem'le ayrıldık.
Ne oldu, kavga mı ettiniz?
Kerem başkasını severken bu iş yürümeyecek.
Ne münasebet? O mesele çoktan kapandı gitti. Niye ortaya çıkıyor şimdi?
Kerem'in aklı çok karışık Nusret Hanım. Ama ben onu anlıyorum. Lütfen siz de kızmayın.
Olmaz öyle şey. Olmaz, kabul etmiyorum.
Kerem beni üzmemek için bu yola girdi. Ben de bunu kabul etmiyorum.
Nusret, sakin ol lütfen. Durumu anlayalım önce.
Bu kızdan korkulur dediydi dersin. Ne kadar üzgün görünüyor görmüyor musun? Kes lütfen.
İyi de o kız Karadağ'da kalmadı mı?
Gelmiş. Burada. Bakın Kerem'in hiçbir suçu yok. Ben ayrılmak istedim. Başkasını severken olmazdı. Siz de karşı çıkmayın lütfen. Mutlu olsun. Belki o kız istediğiniz gelin adayıdır. İyi biridir. Kimseye haksızlık etmeyin.
Rana neler söylüyor Kerem?
Hepiniz biliyorsunuz zaten, şaşırmayın. Böylesi herkes için daha hayırlı olacak.
Çocuk oyuncağı mı bu? Bir gün nişan, bir gün ayrılık.
Üzülmenizi anlıyorum. Ama biz böyle bir karar aldık. Saygı duymanızı bekliyorum.
Bizi yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Neredesin kızım sen bu saate kadar? İnsan bir haber verir, geldim anne der.
Yorgunum anne.
Sevda ne oluyor? Aa, buz gibi olmuşsun sen.
Duydum anne sizi. Anne. Bak Memo o adama çarpmasaydı bile birileri zaten onu öldürüp bir yerlere atacaktı. Şş, bundan sonra ağlamak yok. O adam benim kardeşimi bu hale getirdi. Sana çektirmediği acı kalmadı. Fazla bile yaşadı. Her şeyin düzelecek. Memo'nun yaptığını kimse öğrenmeyecek, kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Sen benim annemsin, ben senin belli değil.
Kimin anneye ihtiyacı varsa be Perihan'ım. Hem sen de fena sayılmazsın.
Gel buraya.
Kabul etmiyorum. Bu evlilik olacak. Ayrılık fikrini çıkar aklından.
Nusret, sakin ol artık.
Bakın onu kalbimden silmeden nişanlanmak en büyük hatamdı. Ben hatamdan dönmek istiyorum.
Asıl hatan ne senin biliyor musun? Sadece bir gün geçirip kafanda büyüttüğün birine aşık olduğunu zannetmen.
Denedim hala. Denedim. Belki unuturum dedim. Kader tekrar çıkardı karşıma. Rana'ya daha fazla haksızlık edemem. Ne olur anlayın beni.
Neredeydi bu kız şimdiye kadar? Ha? Hangi cehennemdeydi? Ben söyleyeyim. Bir avcı gibi pusuya yatmış. Kafanı karıştırmak için fırsat kollamış. Tam nişanlanmışken karşına çıkıyor. Haysiyetli biri yapmaz bunu.
Hakkında hiçbir şey bilmediğin birini haysiyetsizlikle suçlayamazsın hala.
Nişanlandığını bilmiyor muydu? Tabii ki biliyordu. İşte bu yüzden yalnızca haysiyetsiz değil. O kız tam...
Düzgün konuş hala. Sevdiğim kız hakkında düzgün konuş.
Ne yapıyorsun Nusret?
Kerem bekle. İkiniz de beni dinleyin.
Tasvip etmediğimiz bir evlilik yapamaz. Konu kapanmıştır.
Tasvip edin ya da etmeyin. Ben o kızı sevmekten vazgeçmeyeceğim.
İkiniz de susun artık. Kim bu kız? Nerede yaşıyor? Tamam, getir tanışalım. Madem unutamadın, madem aklından da kalbinden de söküp atamadın, yarın getir tanışalım.
Baba anlamıyor musunuz? Sizinle tanışmak için can atan bir kız değil o. Bunu daha önce de söyledim. Daha acısını söyleyeyim. Ortada öyle geldiğince koşa koşa gelecek bir kız da yok. Yani sizin biricik Kerem'iniz o kızın nazarında bulunmaz bir Hint kumaşı değil. Anlayın artık bunu.
Aptal. Bir kenar mahalle dilberi kafeslemiş bunu. Farkında değil. Göz göre göre kendine yazık edecek.
Biz hayır dedikçe tutkusu alevlenecek. Bunu en iyi sen bilirsin.
Geçmişi karıştırma.
Akıntıya karşı kürek çekmeyelim diyorum sana.
Rana'yı karşımıza alırsak neler kaybedebileceğimizi hesapladın mı sen? Bir düşün istersen. Kerem Rana ile evlenecek. O kadar.
Sana sarılabilir miyim? Gerçeklerden korkuyorum. Gerçeklerden kaçamayız.
Demek sonunda aşık oldun ha? Çok şaşkınım. Halamı görecektin yemekte tek kelime etmedi. Benimle tanıştıracak mısın?
Bir gün inşallah.
Yasemin çayı yaptım. Rahatlamanız için azıcık. Anneniz de hep böyle yapardı.
Benim için endişelenme. Kerem zor olanı severdi hep. Galiba kolay lokma oldum ben ona. Vazgeçmiş değilim. O benim alnıma ben daha küçükken yazılmış. Madem oyun istiyor, o zaman şimdi zor olma sırası bende. Ne vazgeçerim, ne de kolay kolay benden vazgeçebilir. Günaydın.
Günaydın Rana Hanım. Tövbe tövbe. Hiçbir şey olmamış firavun gibi.
Annesi rahatsızlanmış, yerine çalışıyor.
Ben toz almayı bitirdim. Şimdi ne yapayım? Kahvaltılıkları falan mı götüreyim?
Birazdan gidecek onlar kızım. Gel otur soluklan biraz sen.
İyi, ben de bir çay koyayım o zaman kendime.
Annene baktım az önce. Ateşi düşmezse söyleyelim de Bahri hastaneye götürüversin. Onca strese vücut mu dayanırmış be?
İyi olacak. Benim annem öyle hemen pes etmez.
Herkese günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, günaydın Rana Hanım.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ben aslında annenden bir şey rica edecektim.
Annem rahatsızlandı da bugün yerine ben geçtim.
Çok geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey varsa.
Yok, sağ olun. Ben yardımcı olayım size.
Olur tabii, fark etmez benim için.
Tamam o zaman.
Böyle aşağı inmesi falan bilemedim yani. Hakkımızda hayırlısı artık.
Hadi hadi bak sen işine.
Şu özründen sonra karşılaşamadık. Zaten özür gerektirecek bir şey de yoktu. Nişanı da attık biliyorsundur.
Çok üzüldüm gerçekten.
Neyse tatsız şeyler boş verelim. Anneni gözüm tuttu. Düzgün bir kadın. Benim de bir süre yardıma ihtiyacım olacak. Bana arkadaşlık edecek, sadece benimle ilgilenecek birini arıyordum.
Anladım. Ben bugünlük yardımcı olayım, annem iyileşince onunla konuşursunuz.
Olur. Seninle de çok iyi anlaşırız bence. Sen de çok beceriklisin. Nişanda 2 saniyede elbisemi diktin.
Ben size bugünlük yardımcı olurum annem iyileşene kadar.
Güzel, çok sevindim. Hadi gel. Zor biri değilimdir ve öyle hizmet edilmekten de hoşlanmam. Bu malikaneyi az çok tanımışsındır. Nusret Hanım'ın düzenine ve buraya tek başıma katlanamıyorum. Bir de hassas noktam var. Kerem. Birlikte büyüdük ve birbirimizi çok severiz. Nişanımız bozulsa da biz birbirimize aitiz. Çünkü her şeyden önce çok yakın dostuz. Herkes üzgün olduğumu sanıyor ama değilim biliyor musun? Aramızda kalsın. Kerem bensiz yapamaz. Dilber. Bir sorun olursa Dilber'den yardım alabilirsin. Kendisine çok güvenirim. Ben Sevda'yla konuştum. Annesi iyileşene kadar teklifimi kabul etti. Siz bir kahve için, ben de spor yapıp geliyorum.
Burada kendinizi çok küçük hissediyorsunuz değil mi? Hissetmelisiniz de. Çünkü onların ayakkabılarının üstüne konmuş bir toz zerresi gibisiniz. Eğilip üflemeye tenezzül bile etmedikleri. Zaten ilk rüzgarda da havaya karışıp gideceksiniz. Buyurun. Bu size olur. Deneyin. Olmazsa genişletip daraltırız. Ne oldu?
Kısa bir süre yardımcı olacağım sadece. Bunu giymek istemiyorum.
Anneniz de giyiyor. Malum, malikanenin kuralları. Sabah gördüğümde de uyaracaktım zaten. Buyurun.
Dışarıda bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.